Şimdi 2004'te Sabri Uğur'la başlayan bir AK Parti iktidarı vardı. 2009'da Milliyetçi Hareket Partisi Belediye Başkanı İsmail Ok'u gördük. 2014'te Edip Uğur AK Parti ile büyükşehir olan Balıkesir'i kazandı. 2019'da Balıkesir'in merkez ilçelerinden birisinin belediye başkanı olan Yücel Yılmaz Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı kazandı AK Parti'den ve yine 2024'te de artık son seçimde Ahmet Akın Cumhuriyet Halk Partisi'nden kazandı. Evet. Bu süreç bandında da Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilliğine Ahmet Akın devam ediyordu. Yani siyaset sahnesine yeni girmiş bir siyasetçi değildi. Bu süreç içerisinde şunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Balıkesir seçmeni mevcut az önce bahsettiğimiz o ekonomi, sağlık politikası, mülteci vesaire gibi sorunlardan etkilendiği kadar aday yönelimleriyle de tercihlerini belli etmiş bir parti seçmendir. Yani burada bu adayların, belediye başkanlarının hepsinin Balıkesir'e birçok şey kattığını ve Balıkesir'in gelişmesinde çok ciddi önem arz eden projeler yaptığını görebiliriz. Hepsi ayrı ayrı değerler kattı. Ve Yücel Yılmaz'ın mevcut belediye başkanlığını kaybetmesinde yapmış olduğu yanlışlardan öte az önce bahsettiğimiz hem karşısındaki adayın güçlü olması hem de diğer ekonomik ve siyasi sebepler vardı. Yani başarısız bir belediyeciliğin cezalandırılması olarak değil, tam tersine karşıda güçlü bir aday ve akabinde AK Parti hükümetinin getirdiği zorluklarla bu süreci yönetti ve bu şekilde bir karşılık buldu. Ve yine kendi adına Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel politikalarına karşı çıkarak DEM Parti ile olan herhangi bir ittifakı reddettiğini Ahmet Akın'ın açık açık belirtmesi kendisine artı yazan bir durum oldu. İYİ Parti'ye gelecek olursak, İYİ Parti bitmiş midir? Şu an yok olma eşiğindedir. Ancak yok olmuş ve kaybolmuş bir siyasi parti değildir. Bugün mecliste 2 tane ve 3 tane vekili olmayan veya olan partileri bile bitmiş gitmiş yok olmuş kabul etmezken 35-40 vekili olan bir siyasi parti bitmiş kabul edemezsiniz. Dalından kopan yaprağın akıbetini rüzgar belirler diyor Alparslan Türkeş. Bu mevcut siyasi parti de savrula savrula bugüne gelmiştir. Yola çıktığı yol arkadaşlarıyla Meral Hanım, Ümit Özdağlar, Yavuz Ağıralioğulları, evet. İşte bakıyoruz Yusuf Hocaoğulları, evet. Bahadır Erdemler vesaire.
Yusuf Halaçoğlu.
Hani Yusuf Halaçoğlu. İşte yine İsmail Ok az önce bahsettiğimiz isim. Yani hep beraber yola çıktığı bütün insanları tek tek her durakta bırakarak bugünkü mevcut siyasi kadrolarına erişen, aslında siyasi anlamda kendi kimliğini bir yeri geldiğinde Balıkesir'de eski ülkücü, Antep'e gittiğinde merkez sağcı, Trabzon'a gittiğinde anti milliyetçi tavrıyla karşılık bulmaya çalışan, işte Koray Aydın gibi, Musavat Dervişoğlu gibi Milliyetçi Hareket Partisi'nin eskiden siyaset yapmış insanların aktif rol aldı. Ama ortaya bir lider kavramının çıkartılamadığı bir siyasi parti. Bugün dediğimiz gibi Bilge Yılmaz'ın ismi geçiyor, Kürşat Zorlu'nun ismi geçiyor. Bir dönem öncesine kadar Kürşat Zorlu ismini ne İYİ Partililer biliyordu ne Türkiye Cumhuriyeti biliyordu. Tabii ki profesördür, hocadır, karşılığı vardır belli bölgelerde ama yani ama Ama İyi Partili olarak bildiğimiz bir kimse değil.
Bir gazetede yazılar yazıyor. Mesela ben o zamandan da takip ediyordum. Tabii.
Bahadır Hoca da aynı şekilde, Bahadır Erdem de aynı şekilde İyi Partili olarak değil, transfer İyi Partili olarak.
Evet.
Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nde milletvekili alabilseydi belki Cumhuriyet Halk Partisi'nden girecekti. İyi Parti'den nasip oldu, vekil oldu. Yani şu isimler arasında 1 milyon 735 bin küsur oy almış bir partiden de bahsediyoruz. Evet, başarısız olmuş mudur? Başarısızdır. %1,5'larda geziyor İstanbul'da. Ama baktığımız zaman İyi Parti de %100 bitti, yok oldu, hiçbir seçmenden teveccüh görmedi diyemeyiz. 1 milyon 700 bin oy da azımsanacak bir oy değil. Tabii ki önümüzde 4 sene var. 4 sene boyunca siyaset yapılacak. İster yapısal reform deyin, ister başka bir isimle devam edin. Burada İyi Parti yaptığı siyasetle 50 kişiyle de olsa yaptığı muhalefetle bir karşılık bulabilirse toplumun nazarında yine belki eski günlerine dönebilir. Ama dediğimiz gibi temeli olmayan, kendisini hangi noktaya oturtacağına karar vermeyen bu partinin bu kafayla, bu mantıkla, bu siyaset kültürüyle gitmesi
Tabii çok doğru dediğin doğru. Hani bir laf var ya, gideceği limanı bilmeyen gemiye hiçbir rüzgar fayda etmez.
hiçbir rüzgar fayda etmez. İşte dalından kopan yaprak diyoruz yani.
Limanını bileceksin.
Evet. Baktığımız zaman Yavuz Ağıralioğlu'nun tüm Türkiye'de teşkilatlandığını duyuyoruz, biliyoruz.
Yalnız onun şu anda parti kurma ihtimali daha yükseldi.
Parti kurma ihtimali yüksek. Yok, ve
Kuracağını açıkladı.
Yani çok daha yükseldi ve hani
kurduğu partinin İyi Parti'yi geçme ihtimali daha yüksek.
Çok daha yüksek.
Ve merkez sahada daha İslami noktada tandansları olan ve milliyetçi yanında ortada çıkarmaktan az önce arada konuştuğumuz Türk İslam sentezinin fazla İslamcı tarafında bulunan bir partiyle yola devam etmek adına Türkiye'de teşkilatlandığını biliyoruz. Yani bu da demek oluyor ki İyi Parti için çanlar çalıyor. Yani İyi Parti için genel başkan adayı olarak 3 kişiden bahsediliyor. Kürşat Zorlu, Buğra Kavuncu. %1,5 almış belediye başkan adayını siz genel merkeze sokarsanız zaten bir sonraki seçime kadar sizin nefesiniz yetmez.